Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Cumhurbaşkanı'na seslenerek, öğrenciler için yeterli yurt bulunmadığını ve ekonomide durumun kötü olduğunu deklare etti.
Neyinize şükretmiyorsunuz? 20 yıldır yönetiyoruz sizi diyor. 20 yıldır mutlusunuz diyor. Eski Türkiye'yi mi özlüyorsunuz diyor. Bak yeni Türkiye'de ne güzel. Süt 10 lira oldu, peynir 50 lira oldu. Et bulamıyorsunuz, kıyma alamıyorsunuz. Zeytinyağı bulamıyorsunuz, eve ekmek götüremez hale geldiniz. Sizin hepinizi yoklukta eşit ettim diyor Cumhurbaşkanı ama bir türlü anlamıyorsunuz. Siz Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir türlü anlayamayacaksınız Türk milleti. Durum belli oldu. Böyle mi hakikaten Sayın Cumhurbaşkanı? Bu milleti böyle mi görüyorsun? Saraydan bakınca herkesi tok, herkesi başı dik mi görüyorsun?